Ulan Fikret, ballı mısın oğlum sen be? <laughs>
Bayağı erkencisin.
Oğlum sana mı soracağım kaçta kalkacağımı?
Kalkmakla kalmamış gezintiye de çıkmışsın. Motoru falan mı arıyordun?
Oğlum bana bak. Sen çok fazla olmaya başladın. Uzak dur diyorum, yine geliyorsun.
Bağırma, rüzgar yüksek sese.
Ya bırak şimdi rüzgarı müzgarı bak.
Bak rüzgarın adını bir daha ağzına alırsan külahları değişiriz. Anladın? Ne diyorsun? Düzgün konuşmayı becerebilecek misin?
Abiciğim, abiciğim.
Gece, gece koş! Miray, ya ne yapıyorsun be? Ya ya yapma diyorum sana!
Abicim.
Miray, baksana Rüzgar ne kadar korkmuş!
Sakin ol abicim, ben geliyorum şimdi oraya, tamam? Sakin ol.
Derdiniz ne sizin?
Benim bir derdim yok ama bu arkadaşın onu geceleri uyutmayan bir sıkıntısı var değil mi dostum?
Oğlum bana bak.
Ya tamam mısınız ya? Tamam diyorum. Rüzgar.
Hayırdır Özgür?
Şahsi bir meselemiz vardı da onu hallettik komutanım. Hayırdır komutanım? Siz niye gelmiştiniz?
Emir Yıldız'ı arıyoruz.
Motor yüzünden değil mi?
Kaza için geldik.
Bu arkadaş komutanım.
Gel bakalım şöyle.
Korkma ya, tanık ifadene başvuracağız.
Tanık mı?
Kazayı gören tek kişi sen misin? Birkaç şey soracaktık sana.
Gel şöyle.